Kıymetli izleyiciler, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, One More International firmasının bağımsız distribütörüyüm ve bugün bir memnun müşterimizin, memnun ürün kullanıcımızın evinde misafir olduk. Sağ olsun bizleri ağırladı. Kendisinin harika ürün deneyimleri var ve öncelikle kendisini tanıyıp hangi ürünlerden nasıl deneyim yaşadığını bizlerle paylaşıyor olacak.
Ben Akmurat Huddıyev. Öncelikle benim ayaklarımda ağrılar vardı. İki ayağımda da çok şiddetli ağrılarım vardı. Yani tuvalet gitmeme de çok engel oluyordu. O kadar zordu. Mesela beşinci katta oturuyorum. beşinci kata çıkmak, çıkmak için her basamakta böyle durarak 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 böyle gidiyordum.
Oo.
Nefes alıyordum böyle kendimi böyle dinleniyordum. Böyle zar zor gidip iniyordum. Yani çıkıyordum da iniyordum da çok zordu. Ondan sonra bir gün inşallah e, PAİNLESS sağlık bantlarla tanıştım. Onları kullanmaya başladım. üç aya doğru kullandım hocam. Ama benim şu ayaklarıma gitmediğim yerler kalmadı. Benim başvurmadık yerim kalmadı. Her şeyi denedim, olmadı. Ki benim ayaklarım öyle bir duruma gelmişti ki ameliyat olmalı iki ayağımda. Biz ona hazırlanıyorduk. Ameliyata hazırlık sürecinde de karşıma bantlar çıktı. Bantlar kullanmaya başladım düzenli. Böyle bir üç ay gibi kullandım düzenli. İnanın şu anda ayaklarım eski haline geldi. Şu anda zinde gibiyim. Zaten kendim eski sporcuyum. Ayaklarım şu anda hiçbir benim problemim yok. Çok şükür elhamdülillah bunu yapanlardan çok Allah razı olsun.
Maşallah zaten günlük rutinlerinizden ve performansınızın bayağı kendinizi iyi toparlamışsınız görüyorum yani. Dizlerde sıvı kaybı mı vardı yoksa tam olarak diz problemi neydi?
Evet, çok şükür. Ee, dizimde sıvı kaybı vardı. Artroz gibi menisküs hepsi de yani toplanmıştı burada ayaklarımda bir yani so şey olarak, sorun olarak. Yani en son gelen durum iki ayağında iki dizinde de mutlaka ameliyat olunması lazım duruma geldi. Biz de ona hazırlık yapıyorduk. O zaman da işte karşımıza bu ürün çıktı. Çok şükür elhamdülillah şu anda da gayet iyiyim, devam da ediyorum yani.
Tevafuk. Onun dışında hocam ben e, ilk tanıştığımızda bayağı biraz da kilo problemi vardı galiba <laughs> ve kilo ile alakalı da aldığınız deneyimler nelerdir onu da paylaşırsanız, çünkü gayet güzel deneyimler oldu.
Evet. Evet, evet. İnanın yani bu e, PAİNLESS kullandık, baş, kullanmaya başladıktan sonra e, bir baktım e, Slim Style bunların zayıflama bantları da var firmamızın.
Ekstradan
E, ondan sonra zayıflama bantlarında onları da aldım. E, onları da kullanmaya başladım. Başta inanmıyordum böyle etkileri olacağını, böyle sonuçlar vereceğini.
küçücük bir kağıt parçası esasında.
Evet, küçücük bir kağıt parçası ne yapabilir ki diyordum ama bunu düzenli kullanmaya başladım. Şu anda inan doksan üçten fazlaydı o zaman benim kilo ağırlığım. E, göbek zaten gitmişti böyle.
Ee, şimdi üç ay böyle düzenli bunu da kullandım. Çok şükür elhamdülillah Painless'le beraber de kullanıyorum bunları düzenli.
Evet, o da önemli.
Hem ayaklarım için hem de Slim Style kullandım. Şu anda yani geçenlerde iki üç gün bundan önce tartıya çıktım. seksen üç kilo benim ağırlığım vardı yani.
O Yani doksan günde on kilo
Öyle bir, öyle bir sevindim ki hatta o tartıyı tartı, tartıda, tartıyı çalıştıran amcaya da <laughs> bir lira alıyordu, ben ona beş lira verdim. Amca dedim, Allah razı olsun, ben de bu kadar ki on kilo atmışım dedim.
verilen,
Bir de üstümde elbiselerim de var.
verilen kiloların
Telefonlar var, bilmem neler var. Onları da çıkarsan yani bir kilo, bir buçuk kilo çıksa o zaman seksen üçten de aşağı gelecek bu.
ey maşallah.
Yani böyle çok güzel sonuçlar aldım. Allah razı olsun bunu yapanlardan.
Eyvallah hocam. Çok sağ olun. Yani biz de vesile olabildiğimiz için çok e, mutluyuz bu anlamda. En azından hem kilo anlamında hem, hem fiziksel rahatsızlıklar konusunda. Çevrenizde kıymetli dostlar yaygın problemlerden bahsediyoruz. Yani kilo probleminden tutun, dizlerde sıvı kaybı, bel fıtığı, boyun fıtığı gibi problemler çok yaygın. Siz de çevrenizde buna benzer problemler yaşayan arkadaşlarınız varsa mutlaka bizlerle, bizimle etkileşime geçin ve nasibinizde varsa tabii ki ürünlerimizle tanışın ve düzenli olarak kullanmaya bakın ve yaşam standartlarınızı, sağlık anlamında yaşam standartlarınızı bizimle beraber yükseltebilirsiniz. Buyurun.
Hocam özür dileyerek gelip bir şey ilave edebilir miyim?
Tabii ki.
Ya ben şu ürünleri kullanmadan önce ben namaz kılıyorum. Onun için abdest alıyordum.
Evet.
Abdest biliyorsunuz lazım namazdan önce. E, inanın her, her namazdan önce ben abdesti değiştirmeme yani o ihtiyaç duyuyordum o zamanlar. Şimdi inanın sabah sabah namazından önce alan abdestim akşama kadar ben dolaşabiliyorum yani rahat. Öyle bir içim rahat, her şeyim rahat. Yani çok mükemmel.
Yaş kaç hocam bu arada? O yaşı da bir söyleyelim hızlı.
Şu anda yaşım elli yani.
Ey maşallah.
elli. Çok şükür.
Süper, süper. Çok güzel. Yani böyle güzel ürün deneyimlerinde bizde, bize de ilham oluyor en azından. <laughs> Ürünümüzü daha fazla insana.
Evet. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten tavsiye. Tavsiye de ediyorum da ama size bunu dinleyenler, izleyenler de çevrenizdekilere tavsiye edinler. Kendiniz de mutlaka kullanınlar. Gerçekten mucizevi bantlar sağlık paylıyor. Sadece sağlık ve mutluluk paylıyor. Başka ben ne diyeyim?
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Yani.
E, kıymetli dostlar, bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.